Barış'ın ağzınıza sıçarım deyip kapatıyorum.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Bu arada e, kafana göre devam edebilirsin şu anda. Yani şey değil.
Oğlum şu, şu an konu benden çıktı. O yüzden ben devam etmiyorum. Oğlum ben bir de oğlum oğlum ben evli barklı adamım.
Biz devam edeceğiz çünkü yayına.
Sizi barıştıracağım diye ben boşanacağım sonunda. <laughs> Ulan sonra, sonra üçüncü gelmiyor mu?
Buradan
Üçümüz beraber giriyoruz böyle geceleri.
aynen buradan Nurdan yengeye selam olsun abi.
E, aleykümselam.
Evet.
O da çok selam söyle. Sonra hoş beşe girmeyelim üçümüz beraber böyle burada.
Eyvah.
Eyvah.
Abi bak bu arada
Aramızda aramızda falan diyorum sana böyle evde oturup. Hala olabilir mi?
biz dün dün de konuştuk. Birkaç P R'cı arkadaş girdi yayına. Dediler ki reklam veriyorsunuz bari para kazanın. Dedik ki bağlayın da kazanalım üç beş bir şeyler.
Bravo.
Sen de yapıyorsun ama senin yayınına da her girdiğimizde sen de kafana göre o bu Doritoslar, Cheetoslar havada uçuyor.
Evet. Tabii. Ama yani öbürü de buradaki esnekliği bozuyor ya. Şey mi diyeceğim yani?
Evet ya.
Ee, bir marka işte hani var ya cips markası falan mı diyeyim ne diyeyim yani.
Abi biz, bizi bozmaz. Ben yayın boyunca bir şeyler yediğim için bizde doğal durur.
Evet. Aynen öyle.
Mesela üç saat, üç saat Doritos yerim.
Ya biz zaten demeyiz hani yani hoşbeş alın demeyiz biz böyle zaten.
Senin senin zaten göbek komple ürün yerleştirme gibi duruyor hacı. <laughs>
<laughs>
Hani sen, sen direkt oraya bile hani nasıl böyle şey alıyor reklam alabilirsin oğlum hani. Doritos sunar hacının göbeği diye girebilirsin.
Sağ ol abi.
Yakışır ama sana diye söylüyorum.
Tam reklam arası.
Oğlum bir şeyleri paraya dönüştür.
Yakışır.
Bu kadar yiyorum bari bak en çok yaptığın eylemin paraya dönüşünü düşünsene.
Vallahi müthiş. Buradan
Çok ma işte onun peşindeyiz abi şu an.
Ama ama şu. Ama şu bak bir. Bu, burayı kapatırken uzaktan eğitim sistemiyle E B A T V şöyle diyor. Bir, Bahar'la barışıyorsun. Bir, ikincisi sen sen de bir tık kilo veriyorsun.
Hayda.
Bir tık. Ya sana, yani <laughs> yarısı.
kim sana diyor galiba canım.
Yani hoşbeşi yarıya indir. Hoşbeşi kes bir kere ya.
<laughs>
Ya bir kere hoşbeşi kes be
Ya ben
Yine ye.
arkadaş. Ya yene.
ben de söz veriyorum. Ben de söz veriyorum. İbrahim abimi kıramam. Ben de biraz kilo vereceğim.
Evet istiyorum. Seni istiyorum. O çünkü bir tık daha fazlası sempatiyle bozar. Bir tık daha tadında şey yap.
Yazın yeni filmde kilo vermiş olduğumu göreceksin.
Seviyorum. İşte bu. Aradığım motivasyon. Barışıyorsun, kilo veriyorsun. Ben de işte bakıyoruz. Şey yapacağız. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın
Abi
Eyvallah abi görüşürüz.
arkadaşlar.
geldiğin için çok sağ ol.
Bütün yayını izleyen herkese çok selamlar. Tanıdıklara. Bağır. Bak benim canımı sıkma çocuk. Tamam mı? Sizin en son yayını dezenfekte ederek kapatıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her temiz yarınlarda görüşmek üzere. Eyvallah.
Abi görüşürüz eyvallah.
Eyvallah. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Vay be.
Vay be.
Yayınımızdan müthiş bir adam İbrahim abi geçti.
Bir saat oldu değil mi?
Gerçi arkadaşlar gerçekten müthiş bir insan. Yani hakikaten herif oynamıyor.
Evet ya.
Yani öyle, ya öyle bir mevzusu yok yani. Yayına girdi, ha, orada çıtırı oynayayım, tatlıyı oynayayım. E zaten bunu kimse nasıl yapsın yani?
Vay be.
Samimiyeti oynamak diye böyle bir şey mümkün değil.
Evet.
Yani samimi ise anlarsın zaten birinin <clears throat> ne kadar samimi olduğunu.
Gerçekten harika bir adam ya.
O yüzden evet evet yani
İyi, çok da iyi yaptı geldi ya sağ olsun. Vallahi.
ee,
Ben ilk onun filminde oynamıştım işte şeyde Yol Arkadaşım'da iki bin on yedide Cunda'da.
hı,
Sağ olsun güvenlik görevlilerinden birini vermişti bana.
hı hı,
Her filminde de rol verdi yani. Bir parçası olduk. Daha büyük filmlere, daha büyük rollere.
evet. Ee,
Bir saat yaptık değil mi beraber yayın?
bir saat yaptık.
Tam bir saat yaptık hatta.
Yani bir saat yayın yaptık. Hatta kendi de normalde İbo abi bu kadar yapmıyormuş yayınları. Yani bir saati hiç geçmemiş.
Evet evet yapmıyor. Bize özel.
Sağ olsun bize özel sohbette sardı.
Sağ olsun.
Yani bizi sardı. Biz çok keyif aldık. İnşallah sizi de sarmıştır.
Evet ya. Uzaktan eğitim gibi olmadı mı gerçekten?
Millet.
Sorular, cevaplar, işte deneyimler süper oldu ya.
Evet, evet çok keyifliydi ya.
Gerçekten.
Ee, en evet en yüksek yayın bandımızdaydık. Yani keyif olarak da öyleydik. Bu arada yayının başında da söylemiştim. Modum yoktu ama işte bu yayınlar gerçekten biraz buna şey yapıyor.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Ben kilo vermek zorundayım galiba. Söz verdim.
E ben barışmak zorunda mıyım şu an?
Zorundasın. Sabah gelirim dedi adam. Bu arada İbrahim abi dedi ben kilo veririm abi.
<laughs> Ee,
Çünkü bugüne kadar çok yanıldığını görmedim yani. Bir şey dediği, bir şey hissettiğinde gerçekten çok yanılan bir adam değil yani. Vereceğim, ne yapayım? Yoksa beni oyar. Filmde vermemiş olursam yazın.
evet.
Bir on kilo vereyim o zaman ben.
Bir on kilo ver lan.
Ha.
Ben seni her gün ıslak hortumla dövsem mi?
Of.
Bir şey yediğinde mesela.
Aa, sen de adamın sana da bir şey bıraktı biliyorsun değil mi? İhale bıraktı koca bir.
Evet. Ee,
<laughs> Evet. Hadi benimki kolay. Ben kilo veririm.
evet. Ee,
Hadi.
Fenasi. Evet. Terbiyesizlik yapmayın ya.
Yapmayın gerçekten.
Ee, o zaman hacı yayını birazcık sana devredeyim. Çünkü gerçekten kolum ağrıdı.
Evet senin senin evet şey zaman.
Ve ben biraz... Ee, evet.
Senin de şey zaman geldi.
Buyursunlar.
Buyursunlar.
Saatimiz sıfır iki yirmi dört.
Son yarım son yarım saat.
Artık evet yani son saatler. Bugün bu arada şöyle bir şey oldu aslında.
Güzel ya.
Yayına kimseyi almadık.
Evet ya.
Yayına izleyici bağlamadık aslında bugün.
Hadi bir iki şarkı artık.
İzleyicilerden.
Ee,
Son yarım saati öyle geçirelim. Şarkı yapalım. Gene bizim klasiğimiz olan. Birilerini alıp şarkı yapalım abi. Kim var bizim şarkıcılardan yayınlarda gene? Biri var mı?
al bakalım bir şey yap.
Bir arkadaş vardı şarkı söyleyen senin aldığın.
Ahsen,
Ahsen yayında mısın?
yani Dicle ve Ahsen var şarkı söyleyenler.
Dicle ve Ahsen. O güzel sesimizle Dicle ve Ahsen yayındaysanız bize katılırsanız süper olur.
Soruları oku, yorumları oku hacı istersen.
<laughs> Bir tane yorum var, okuyayım mı?
Nedir? Diyeceğini okusana.
Cenancığım yayın isteğini kaçırdım yazmış biri.
Kim o? Bahar mı? Al sen al.
Bahar'ı mı?
Evet.
Haydi.
Bahar mı o?
Evet.
Hani üstüne bak isme.
Dur. Hayır bir saniye. Şu. Alayım mı?
Al tabii. Sen arkadaşın değil mi abi?
Arkadaşım. Bekleniyor Bahar Şahin. Bağlanıyor. Hayda. Gözlük iyi.
Ne haber?
Senden ne haber? Gözlük yakışmış. Niye çıkardın?
İlk defa görüyorsun sanki.
Hayır. İlk defa görmüyorum. İlk gördüğümde de yakışmış dedim. Şu an
Canımsın sen benim.
ne yapıyorsun?
Sor beni özledin mi de.
Ne yapıyorsun?
Yani Hacı'yı özledin mi?
Beni özlemez mi oğlum? Gözünden anlıyorum ki.
Sen özlenmeyecek insan mısın hacı?
Doğru. Gerçekten öyle. Evet.
Doğru.
Ben de özledim lan seni şaka maka.
Ben de dedim özlediysen çık gel.
Zalim İstanbul izledim bugün.
Yemin et.
Gerçekten. Dün, dün. Dün izledim.
Bugün yeni bölümü vardı.
Dün eski bölümünü veriyordu galiba kanalda. Bugün yeni bölümü çok şey yapamadık. Yayındaydık biz de canım.
Ah canım sizin de tabii zor. Yayın.
İbrahim abiyle yayın, yayın.
Gördüm. Gördüm.
Hadi aldın gene işi bak yol arkadaşım üç.
<laughs> Ben zaten işteydim ki.
Aha doğru. İlk yol arkadaşım da.
Biliyorsun kalanlardan bir sen bir ben zaten.
Gerçekten öyle oldu. Üçe de artık kısmet.
İnşallah.
Biri şey yazmış. Oğlum Cenan'a versene. Arkadaşlar sakin olun.
Oy hayvan magazin miyiz şu an?
Yani
O şu an var. Maga yarın yarın magazinler nasıl biliyor musun? Kendimizi izliyoruz buradan.
ya.
Ya doğru.
An sor nasıl gidiyor karantinada?
Karantina gerçekten ne yapıyorsun evden çıkmayıp? Bize bir gününü anlatsana. Bahar Şahin ne yapıyor?
Ee, yemek yapıyorum bol bol.
Sen.
Tabii ki.
Ben ilk defa bugün bir şey söyleyeyim.
Biz bir yiyemedik yemek.
Biz
Sana yazıklar olsun ya. Bunu söylüyor musun gerçekten?
Hayır bir şey söyleyeceğim. Dışarıda çok güzel yemekler ısmarladın bana bu arada. Doğru.
Evimde.
E, evinde de ısmarladın. Ama hiç ben yaptığını O göremedim yani.
Hakikaten ben bir gün sizle beraber gelmedim.
Gelmedin. Biz Bahar'la eve gittik.
Siz Bahar'la
Çok güzel yemek söyledi Bahar, yedik falan. Bir de kadro Emre Aslan, Efe Karanfil, Dafne, ben.
Dafne.
Evet evet, Cenan hariç herkes vardı. Cenan genelde olmadığı için zaten.
Baba bu Bahar şu anda bu.
Haydi. <laughs>
<laughs>
Eyvah. Ah İbrahim Büyükak, ah eyvah. <laughs>